Hepinize Samet Kanalı'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2020 oynuyoruz. Umarım kazanırız. Harika, mükemmel, mükemmel ötesi, mükemmel ötesi, mükemmelin ötesi, mükemmel bir takımım var. Umarım kazanırız. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen arkadaşlar. Ne kadar hızlı söylediğimi biliyorum, o yüzden anlaşılmıyor. Biraz çabuk gitse çok mutlu olacağım. Bu adam Charlotte'a benzemiyor mu? Şu. Sıfatını yediğim. Etkinlik modu yapalım değil mi arkadaşlar? Leganes mi lan? O ne biçim takım? Hayatımda ilk defa duyuyorum. Ay bu bana 100 tane atar. Ay bu bana dünyanın golünü atar. Ay bu beni çiğner. <laughs> O şu defansları yakışıklı bak. Bu da, bu da. Ara. İki zenci tek var onların takımında. Benimkinde 1, 2, 3, 4. <laughs> Aslında daha yedekleri saymadım da. Her neyse. Arkadaşlar bu Talisca'yla arkadaşlar Open Challenge oynuyorum. Bu oyunda bir etkinlik türü. Adam Talisca'yla bana uzaktan bir koydu var ya. 1-0 yaptı, çevirdim 2-1 yaptım. Aa, Oscar Rodriguez lan, eski oyuncu. Forvet mi lan o? Kaçlık o Oscar Rodriguez? En sevdiğim eski oyuncum lan. Kaçlık lan bu 60? Ulan bendeyken 90'lıktı. Arkadaşlar göstereceğim size bak. Rabiot, Ricardo Quaresma. Quaresma vuracakken Rebic, Ragü Mesa, Jose Silva, Silva, Roger Mesa, Carlo düşüncesi ama Pichi araya giriyor. Pichi, Perine. Perin bu arada ilk maçı. Tihako çevirdi topu. Şık hareketler yap. Son güzel kaptı. Rosales karşısında. Son. Açtı ortayı, Rosales de sekiyor.
Quaresma ortaya doğru kesti. Heung-min Son kaleci. Alaba vuruyor defans. Quaresma şık hareketler. Rabiot vurdu. İkinci pozisyon, Piç yetişemiyor. Başta güzel bir atak geliştirdim bu arada. Rakibe zor anlar baştan Quaresma. İçeri doğru Busquets dokunamıyor. Busquets'e müdahale, hakem devam diyor. Devam ki. Piçi kayarak müdahale, topu kaptı. Ya ne var? Sinir kontrolü var arkadaşlar. Ben çok sinirliyim. Lewandowski ileri doğru gidiyor. Oscar Rodriguez her yerden gol atıyordu bendeki. Olsun oynatıyordum. Oscar Rodriguez tekrar kaptı. Rogo Lewandowski'ye verdi hemen. Lewandowski ondan daha iyi. Quaresma Slovaz'la birebir mücadelede. Quaresma şık sıyrıldı. Orta sayı. Son! Çok kötü vurdu. Son hakikaten benim sonumu getirecek. Hemen kullan kaleci. Küçük clear. Kilozodo. Kilozoto diyor. Kapamam topu. 5. dakikaya girmeden dedim. Ay az daha kapıyordum. Kaptan Rodri. Piçi. Quaresma. Oha hocam bitti. O Garillo'ya güzel pas. Beli müdahale edemiyor. İkinci pozisyon Beli kaptı. Beşiktaş hızlı çıkıyor. Beli defans oyuncusu. Beli gidiyor, Beli gidiyor, Beli gidiyor. Emedu sonunda kaptı topu. Piçi Killer. Alaba uzaklaştırdı. Thiago kapsaydı güzel olabilirdi. Sergio Busquets. Ya hoca ya duraklatma hoca. Beli hemen başlattı. Alabam benim. Sona gitmedi. Alaba boş hareketler.
Lewandowski. Lewandowski. Bu defanstan mı sekti? Busquets'ten mi sekti? Kimden sekti? Bilmiyorum da. Defanstan sekmiş büyük ihtimalle. Quaresma. Orta direğe doğru. Rabiot dokunamıyor. Dalileo Belli. Son. Hakikaten son. Açtı ortayı. Thiago'ya gelmiyor Quaresma aşkım benim. Ve ilk yarı bitiyor. Leganes'e çok düşük bir top oynamayla. Esel. Ködek. Kesin değişiklik yapmışlar, tahmin ettim. Rio Messi. Quaresma geldi, söktü topu ondan. Tekrar kaptırmadı Rabiot. Lewandowski döndü, kötü vurdu. İki tane atmak zorundayım arkadaşlar. Birini Lewandowski ile deneyim. Ulan ben 5 şut çekmişim, o adamların 0 şutu var lan. Lewandowski direkt. Çatal arkadaşlar, çatal gibi bir yer. Adam harika vurdu be. Küçükler ileri geçin diyor takım arkadaşlarına. Küçükler başlattı. Dalileo kafayı vuruyor. Quaresma'ya gitmiyor ama Quaresma gelip sökecekken topu sökemiyor. Hatalar var. Lavanes takımında. Piçi hemen Quaresma'ya verdi. Quaresma güzel bir kontrol, ardından hemen Thiago'ya verdi. Son. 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 Defanstan sekiyor Lewandowski, yetişemiyor. Quaresma yüksek bir orta. Çok yüksek. Piçi dokunamıyor. Dalileo. Dalileo güzel kayarak müdahale ama Rukiye Messa ona gelen top. Koy Rabiot rovaşatayı. Ulan ben rovaşata vur diyorum, o adam ne vuruyor? Thiago Rabulat. Asale çok güzel bir pas. Düşünce iyi düşündü aslında ama orada kim Beli var oğlum, Beli Beli. Siz ne artistliğiniz var? Rabiot direkt Lewandowski'ye. Lewandowski!
Ağları havalandırıyor Robert Lewandowski. Son haftaların durdurulamayan isimleri. Uzaktan atıyor. Lewandowski kayarak müdahale etti ama Assale kesin Lewandowski'ye kart gösterecek. Kırmızı ise yakarım seni. Topu hakeme vurmayı deneyeceğim arkadaşlar. Lewandowski. Roca Celes. Beli'ye ağır bir müdahale ama Beli. Hakem devam diyor. Deli Leo. Harika girdi araya. Quaresma yaşı çok ilerlemiş bulunuyor. Püh, kapaydı. Kodize. Deli Leo Aseli. O güzel oynamaya başladılar. Pichi. Pichi araya mükemmel girdi. Rabiot'a daha iyi düşündü. Lewandowski'ye vurdurmuyorlar. Lewandowski yerde kalıyor ama top bir şekilde kaleciye gitti. Rabiot orada topu kapsaydı güzel olabilirdi. Kelekularo. Asele iyi düşündü. Alaba, David Alaba. Hemen Thiago'ya. Son. Heung-min Son. Minson'a müdahale var ama hakem devam diyor. Lewandowski. Lewandowski kaleyi düşündü. Pichu Keller defanstan sekiyor. Ya nasıl biter ya? Açta ya nasıl biter 1-0? Maç birden bitti ya yalnız. İleri diyelim bari, ne yapalım? Bir tek Busquets mi yükseldi yani? Diyecek. İçinden bir şey geldi şu an.
Tomorrow. This is all I know. You're my people, you're my home. We've been in hope, curtains closed. On dinner table, to wash up the ugly,
Devam et.
to wash up the unforgiving.
Kesin Lewandowski disiplin kaydı oğlum. Kime diyeceğimi bulamadım ha. Neymi'yi?
Tekrar. Ama bu sefer yeneceğim. Aynı takım arkadaşlar yine. 1500'lerde gücü yok değil. Oğlum ben 1600'den nereye düştüm be? İncelik top sürerken ekranın sol tarafını ittirin. Ne oluyor la? Arkadaşlar Beşiktaş şöyle yapalım mı? Deplasmandayız arkadaşlar. Oyuncuların motivasyonunun düşmesini asla istemem. İshak. Maradona uzun bir süreden sonra tekrar forma giyiyor. Bırakma. Püh be Busquets. Rabiot kayarak müdahale hakem. Kart verecek. Hem ulan Maradona koş koş. Hugo Minson. Maradona yine çalım atar size aga. Adam tutamıyorsunuz ya. Mükemmel Ronto yüzünü döndü anda Rabiot'la karşılaştı. Hiç riske girmeden direkt pas verdi. Alaba 7 araya söktü topu. Tihako. Allah'tan Rabiot var. Perini. Quaresma kontrol düşüncesi ama. Maradona topla birden buluştu, vurdu, kaleci çıkardı.
Quaresma hemen içeri gönderdi. Ah be Alex Remiro. Hemen Beşiktaş savunması geri dönüyor Rabiot. Çok hızlı bir biçimde geri koşuyor. Bailey İshak'a bırakmaz diye düşünüyorum. Bırakmadı da. Quaresma. Hadi. Vurdurmadılar ikinci pozisyon Maradona, bir şeyler oldu sahada, anlamadım.
Bitiyor.
Barek Netta. Odgert'e. İshak'la Odgert arasında güzel paslaşma. İshak'a gelirse tehlikeli olabilir ama Alaba giriyor araya. Seviyoruz Quaresma'da top. Maradona iyi düşündü. Son. Allah senin. Thiago, ben sana yapacağımı bilirim. Porto.
Orası bitmezse ben şey.
Piçi düşündü. Ya hoca hücuma geçiyor. Maç ilk yarı mı biter ya? Quaresma mükemmel düşündü. Maradona ama müdahale ver, bir şey yapamadı. Mikel Merino. Ama arkadaşlar Quaresma gerçekten çok iyi düşündü ya. Heung-min Son'dan pres var. Kaptırmadı. Bırakma bırakma. Pek Quaresma düşüncesi ama yok. Thiago. Başta adamlar başladı. Barcelona'ya bağladılar be. 10 saniye top onlarda. Çok uzun bir zaman. Ulan Rabiot senin canın kaşındı.
Mikel Merino, La Morna, Normata. Normata da kaptıracaktır Ricardo Quaresma'ma. Rabiot, oh Allah sen dua et. Bu topu kaptın, yoksa hiçbir zaman oynayamazdın artık. Ciddi diyorum ha. Quaresma çok ağır bir müdahale. Ama mükemmel sırdı bu arada. Bir bacak attı. Ver kartı, kartı ver. Kart vermiyorsun. Niye bekliyorum aga? Geçti. Hemen hemen hemen. Quaresma geçti ortaya ama Banex'ta. Rabiot ilk 11'de uzun bir süre daha oyun. Maradona yaşlandı arkadaşlar, yoruldu. Sonradan oyunu alacağım bundan sonra. Sergio Busquets, bu maçı alamadım. Maradona söktü aldı topu. Maradona nereden füze gönderdi? Nereden füze gönderdi? Nereden füze gönderdi? Nereden? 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 Oha be. Lewandowski bile bu kadar mesafeden atmıyor. Aşkım Maradona be. Pres. Aga pres. Son buluşursa güzel olabilirdi. Hadi be son. Bırakma bırakma. Hemen son. Hemen hemen hemen. Yetişemez sana diyecektim ki yetişti. Rabiot çok kötü vurdu Rabiot. Oğlum sen çok bekleme. Ya bekleme. Beli hemen kafa vurdu. Ya hoca devam ettir ya. O kartı vermek için kendini yırtıyorum be. Git son. Ah, oğlum son size atacak, seyredin. İnşallah uzatma verirsin. O kadar beklettin ki. 0 dakika ne lan?
Buluşursak güzel
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Sinir oldum ya. Geçmeyeceğim ama. Heh. Basın giden. Eşek keriz diyorlar bildiğin. Ey bari ben yeneceğim oğlum, bekleyin. 1702 oldu arkadaşlar takım gücümüz. O arkadaşlar bu takım güçsüz. O kimin sürdü lan?
Au, au,
Ama zor ya. Lewandowski cezasından sonra tekrar buluş.
Baba kapalı hıyar dede.
Oğlum ne istiyorsunuz Quaresma'mdan ya? Oh.
Ne diyorsun lan sen? Hıyar dede.
Tahmin ettim kaptıracak. Kişi. Oha Sergio Enrique fena geliyor.
Top Quaresma.
Oğlum Dallau var lan oradan sen.
Evet. Top Quaresma. Evet. Top Quaresma'da. Quaresma. Bir orta. Taşta bir kafa ve gol. Gol gol gol.
Ah be Lewandowski tam atıyor.
Dünyanın en güzel golü.
Koy lan kafayı. Götte. Oha adam olamadığınızı Beşiktaş'ta Beşiktaş. Ah be Lewandowski vuramıyorsun oğlum. Busquets kaleye denedi, göte geldi top. Diop.
Beli araya giriyor. Thiago çok güzel kaptı. Lewandowski. Lewandowski arkadaşlar. Bugün kadar görüşürüz diyorum.